Merhabalar, bugün sizlerle birlikte evde bu bayramda yapabileceğiniz çok güzel bir sıcak çikolata bombası yapıyoruz. O kadar güzel içmişim ki ağzım yüzüm hep çikolata olmuş. O zaman hadi başlayalım. İçine parmağımı sokmadım kalmış, onu da yapmışım. Evet, bardağımızı koyuyoruz tabii ki. Başka bir şekilde olmuyor. Sütümü döküyorum. Hemen hemen. Eğer kulak zarı olduğu için süt diye gösteriyorum burada. Burada sütümü cezveye döküyorum çünkü ayarlı olması lazım bir bardak. Sonra burada tüp açıyorum çünkü misafirden geldiğimiz için tüp kapalı. Ocağı da açmak var tabii bir de. Tüpü aç, ocağı aç. Şimdi bunu ocağa koyalım, biraz kaynasın. Ama ben çok kaynatmamışım, o yüzden anında böyle pofur pofur olmadı. Siz en iyisi bunu böyle çok kaynatın. Ben iki dakikada aldım. Şölenin böyle çikolatalı ve içi çikolata dolgulu. Bunlardan kullanabilirsiniz bir sıcak çikolata bombası için. Bence gayet idealler. Sonra şimdi bunu sıcak alıyorum. Ama hiç yani orta bir dereceydi. Hiç beğenmedim ben bu dereceyi. Atıyorum, of tükürdü öyle. Şimdi içinden bakıyorum. iki dakikada şimdi bakın kaşar yapışmış çıkacak iki dakikada. Gördüğünüz üzere iki dakikada eridi ama öyle bir pofur pofur olmadı. Ve ben de bu konuyu çok sevmedim daha doğrusu. Pofur pofur olmasını isterdim, patlamasını falan isterdim oranın ama olmadı öyle. Karıştırıyorum. Ben kenarlarını da sürdüm. Siz bunun içine şokella falan ekleyebilirsiniz. Gayet güzel olur. Veya daha düzenli yaparsanız da çok güzel olur. Ama dibinde bir topçuk kalmaması lazım, çikolata topçuğu. Eğer dibinde çikolata topçuğu kalırsa e, bu size güzel olmaz, hastalanabilirsiniz. Evet, şimdi içme aşamama geliyoruz. Gurme Aslıhan konuşuyor. Bence tadı çok güzel. Mük. Kenarını da parmakladım. M I P'ydi çünkü. Bay bay.